Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir keiki videosu çekeceğiz. Bu çiçeğini açmış, soldurmuş. 2 yaşında neredeyse, 1 yaşında bir keikim. İlk önce şöyle zarar vermeden makasla kesiyorum. Kestik. Şöyle bir de çiçeğimiz var. Ama artık bunun miadı doldu. Annesine de artık yük olmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi kökleri falan da. Sonra şu çiçek dalını da keseceğim. Şöyle o kadar sert ki zarar vermeden kesmek pek mümkün değil. Bakınız, keikim böyle oldu. Bu ikinci atışı, bakın şurada da geçen seneki çiçeğinin dalı. Şu geçen seneki çiçeğinin dalı, bu bu seneki çiçeğinin dalı. İstersem kırabilirim ama mantar olmasın diye ellemiyorum. Annesinin yaprakları böyle cansızlaşmaya başladı. O yüzden ayırdım. Çünkü artık annesinin yük olmaya başladı. Şöyle de gösterelim. Köklerine dikkat ediyoruz. Biraz daha yukarıdan olmasını istiyorum. Şöyle tam ortalayacağım.
Gelişimini hep birlikte takip ederiz. Böyle. Ha, şuradan bir kök dışarı çıkmış. Saksının içine aldım. Üzerine birkaç tane kabuk yerleştirdim. Öyle sanıyorum ki gelişimini kendi kökleriyle devam edebilir. Gelişimini de takip ederiz efendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.